Sırf viral olmak için 10.000 metrelik bir kuleye tırmandı. Ama az kalsın hayatından oluyordu. Zirveye ulaştığında kendini yenilmez hissetti. Hemen telefonunu çıkarıp canlı yayına başladı. İzlenmeler yağmur gibi geliyordu, yorumlar cesaretinden bahsediyordu. O da bu ilgiden keyif alarak gülümsedi. Ta ki gökyüzü gürleyip kulakları sağır eden bir şimşek çakana kadar. Panikle güvenlik kancasına uzandı ama elinden kaydı ve tepe noktasından düşmeye başladı. Hayatı gözlerinin önünden geçerken birden paraşütü olduğunu hatırladı. İpi çekti, derin bir nefes aldı. Ama saniyeler sonra paraşüt bozuldu ve yönünü kontrol edemez hale geldi. Şimdi ise devasa bir demir kapıya doğru hızla ilerliyor. Çarpacağını düşündüğü anda kapı bir anda açıldı. Ve o da tam şehrin en iyi spor salonuna iniş yaptı.
I like the way you kiss me. I can tell you miss.